Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün etkinliğimizi yaptık. Ne vardı? Hammerman'ın filosu vardı. Şimdi operasyonumuz var arkadaşlar. Operasyon videolarına geçmeden önce şöyle bir tanıtım yapayım tekrardan. Arkadaşlar, timimize bir kişi lazım. Sürekli aktif olan, haftada altmış istihbaratın üzerinde istihbarat toplayacak olan, operasyonlara katılan. Şöyle istatistiklere bakalım arkadaşlar. Çoğunlukla darboğaz açıyoruz ama yani en fazla darboğaz açmışız ama şu an Kav ve Fokstrot açıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fokstrot açtık bugün ve bitirdik. Birazdan zaten saldırıları izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Fokstrot, Kav, Kav, Darboğaz, Darboğaz, Darboğaz. Foxtrot'u ilk kez denedik arkadaşlar. Şöyle bakalım. dokuz saldırıda bitirdik. Normalde yedi saldırıda, bilemedim sekiz saldırıda da biterdi de birkaç aksilik illa oluyor arkadaşlar. Olmuyor değil. dokuz saldırıda zaten dokuz kişiyiz. dokuz saldırıda bitirdik operasyonumuzu. Operasyon videolarına geçmeden önce hazır heykellerim tozluyken şöyle bir saldırı yapayım. Zaten harita bayağı temizlendi. Sonra operasyon videolarına geçeriz. Şimdi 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 şöyle güzel. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Hadi bakalım. Orada oha bol bol şok varmış. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Güzelsin, güzelsin, güzelsin. Canımsın, bir tanesin. Ne verdi? Hadi bakalım. Küt küt küt. Güzel. Bir, dört tane kesit, bir tane parçacık, bir tane istihbarat. Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Evet, gelelim operasyonumuza arkadaşlar. Operasyonumuzda ilk saldırıyı Uğur Bey, Uğur arkadaşımız yaptı. Full Zoka Gambit Adası. İzleyelim Uğur arkadaşımızın saldırısını.
Uğur arkadaşımız yavaş yavaş full zoka kullanmayı öğrendi. Eline koluna sağlık Uğur. Gambit Adası zaten full zokalık. Her halükarda full zokalık. Roketler görmez. Evet. Havanlara yakalanma yeter. Çok güzel. Direkt arkaya işaret fişeği atması yanlış oldu. Şu havanın arkasına atsaydı daha iyi olurdu. Çünkü doğal olarak izlenen yol değişiyor. Zokalar dağılıyor ve dağılınca da ne oldu? Lazer anında gördü. Neyse ki ucuz kurtuldu. Lazer gerçekten bıçak keser gibi kesiyor arkadaşlar. Evet. Bir şok, bir şok. Ha, ikinci şok gelmedi. Gerek kalmadı. Önemli olan şok atar. Tamam. Çok güzel. Şok atar da gitti. Askerlerini çek şuraya. Evet. Yeah. Two, three. Go, go, go. Hadi. Ve Gambit Adası küt. Eline koluna sağlık olur. Birinci adamız bu şekildeydi. İkinci adamız sınır çizgisi adası. İzleyelim. Gariban arkadaşımız, Eyüp arkadaşımız. Kendisi toz kullanmadan saldırdı. Şu etraftan te-, dolaşayım dedi. Aslında direkt çekirdeğe saldırsaydı daha iyi olurdu. En azından cehennem topuyla hiç uğraşmaz, uğraşmazdı. Boşu boşuna cehennem topuna yerleme top atışı yaparak, sağdan da çıkış yaparak hem de bu kadar yolu uzatarak operasyon biraz tehlikeye girdi ama olsun. Yine de eline sağlık. Eyüp gayet güzeldi. En azından temizliğimizi yaptı. Evet. Cehennem topu gitti.
Şok atarı da alıyor arkadaşımız. Yani aslında mantıklı. Ne yönden mantıklı? Cehennem topuyla ve şok atarı aldık mı bir sonraki arkadaş rahatlıkla çekirdeğe dalabilir. Buradaki bum toplarından ve roketlerden kurtulmuş olur. O mantıkla düşündü. Aslında burada ne yapılabilir? Ağır zokayla da direkt çekirdeğe dalınabilirdi. Önce ön temizlik yapılır şu ön taraf. Sonra direkt işareti çekirdeğe verilir. Ve bir şok, bir şok, bir şok, üç şokla iş bitebilirdi. Yani Eyüp arkadaşımız sağ olsun kendisi e, ameliyat oldu. Ameliyat sonrası oyuna katıldı. Buna rağmen, yani ameliyatlı olmasına rağmen tim, e, operasyona katıldı kendisi. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Gösterdiği özveriden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Bu oyun böyle bir şey arkadaşlar. Yani hastanede dahi olsanız, yatakta da olsanız, hasta da olsanız bir şekilde oyuna dahil oluyorsunuz. Canımsın. Teşekkürler Eyüp. Evet, bum topu tankları gördü ve gitti. Sınır çizgisine birinci saldırımız bu şekildeydi. İkinci saldırımız Doğukan arkadaşımız yaptı. Ve sınır çizgisini bitirdi. Bum topu fena vuruyor.
Go go go. Hadi bakalım. Boom toplarına yakalanmamak gerekiyor. Gerçi yakalanmaz. Toplara da yakalanmaz. Şu orta yerde toplaması gerekirdi. Boş boşuna yukarıdaki toplarla uğraştı. Zaman kaybetti. Yani boom toplarının mesafesine girmediği sürece hiç toplarla uğraşmaya gerek yoktu. Yine de güzel bir saldırı oldu. Eline koluna sağlık Doğukan. Ve bu şekilde sınır çizgisi adası tamamlandı arkadaşlar. Eline sağlık Doğukan tekrardan. İkinci adamız da bu şekilde tamamlandı. Üçüncü adamız İnsan Başlı Adası. Buraya ben saldırdım arkadaşlar. İki hesabımla, bir Amox, bir de Adnan hesabımla. Amox hesabımla e, full Zoka artı piyade saldırısı yaptım. İki gemi piyade, altı gemi Zoka. Sonrasında Adnan hesabımla da diğer büyük hesabımla da full meşale saldırısı yaptık arkadaşlar. Şöyle bir izleyelim önce Amox'la. Buradaki strateji arkadaşlar, şurada dört tane ne var? Ee, neydi bunların adı? Jeneratör var. Burada da dört tane jeneratör var. Yani toplam sekiz tane jeneratör var. Kalkanın canı oldukça fazla. Yani ve gördüğünüz gibi adada maşallah var. En güzel mantık dedim jeneratörleri temizlemek. İlk etapta soldaki jeneratörlere dört gemi Zoka ile çıkış yaptım. Güzel.
Burada önemli olan makinalara yakalanmamak. Aslında görmüyordu. Gereksiz yere bir tane ne yaptık? Şok attık. Önemli değil. Zaten amacımıza da ulaştık zaten. Ve dört gemi Zoka burada telef oldu gördüğünüz gibi. Hiç sorun değil. Sonraki dört gemi, iki gemi piyade, iki gemi Zoka. Hedef sağ taraftaki jeneratörler. Piyadeleri yem olarak kullandım. Özellikle mayın, mayınların temizlenmesi açısından. <laughs> Bir de hack yaptık. <laughs> Diğer sol tarafta dört, burada da dört olmak üzere toplam sekiz tane jeneratörü bu şekilde ne yaptık? Temizledik arkadaşlar. Ve böylelikle kalkan indi. Artan enerjimle arkadaki özellikle şu iki tane havana yaylım ve top atışı yaptım. Beni rahatsız etmesinler diye. Burada artık kendi hallerine bıraktım. Amacıma ulaştığım için sorun yok. İkinci hack'i de burada kullandık. Güzel. Amox'la yaptığım saldırı bu şekildeydi. Büyük hesaplamada da full meşale direkt çekirdeğin arkasına. Artık kalkan indiği için rahatlıkla çekirdeğe saldırılabilir. Güzel. Boom topuna ve şoka yakalanmadık. Yakalansaydık kesin zayiat vardı. Canımsın, canımsın.
Evet, kahramanın özelliğini kullandık. Kahramanımız gitti. En azından ölmeden özelliğini kullandık. <clears throat> Evet, sekiz tane meşale çekirdeğe daldı. Cayır cayır yakıyor. Hızlandırayım. Bu şekilde devam ediyor zaten. Ve insan başlı at adlı ada bu şekilde tamamlandı. Bu da üçüncü adamızdı. Dördüncü adamız hızlı şarj adası. Mehmet arkadaşımız ilk saldırıyı gerçekleştirdi. Burada da taktik belli. Her zamanki gibi. Roketleri al, sağdan çıkış yap. Normalde roketleri aldıysak en güzel saldırı full zokadır. Ama ağır zokada oldukça iş görür. Neden? Özellikle şuradaki cehennem topları yüzünden, bir de şok atar yüzünden ağır silahlı yere ihtiyaç duyulur. Gayet güzel. Şok. Böcek. Böceği yanlış yere attı. Daha doğrusu doğru attı da direkt şok atarın üzerine atsaydı komple çevresi temizlenirdi. Bütün şok bombaları temizlenmiş olurdu. Gayet güzel. Evet. Cehennem topundan kurtulduğumuza göre artık yukarı doğru çıkış yapabiliriz.
Biraz hızlandırayım. Enerji toplamak için arka tarafa geçti Mehmet arkadaşımız. Ama zaman azaldı. Evet. Bitti mi? Ve bitti. Mehmet arkadaşımızın eline koluna sağlık. Hızlı şarj adası. Boom arkadaşımız sonrasında saldırdı. Onun da saldırısını izleyelim. Buraya tankla girilmez. Neden girilmez? Çekirdeğin canı çok fazla. Daha doğrusu kalkanın canı çok fazla. Yani dört milyon, üç dört milyondan fazla canı olan bir kalkana tankla girilmez. Ha, ne oldu? Normalde, e, ağır silahlı Zoka veya full Zoka girseydi rahatlıkla bitirirdi. Hani tankla girdiği için arkadaşımız etrafı temizledi. En azından bunu yaptı ve çekirdeğin etrafı temizlendi. Çekirdek boş kaldı. Go go go! Two, three. Hadi bakalım. Go go go. Yeah. Hmm. Evet, boom toplarından ve havanlardan ve ağır toplardan temizlendi ada. Şurada bir tane roket var. O bizi görmez. Diğer havanların hiçbiri bizi görmez. Artık gerisi full zoka.
Evet, bundan sonrası bu şekilde devam ediyor. Hızlandırayım. Çekirdeğin canı, daha doğrusu kalkanın canı bayağı azaldı. Etrafta temizlendi. Eline koluna sağlık Aykut. Evet. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Güzel. Hızlı şarj adasına en son Abdullah arkadaşımız girdi. Ve Full Zoka zaten Full Zoka'lık işi kalmıştı. <clears throat> Şöyle bir bakalım. Normalde şu kadar burada görmüyordu. Sis, at, sis atmasına gerek yoktu. Gayet güzel. Go go go. Go go go. Ve hızlı şarj adası da bu şekilde tamamlandı. Eline koluna sağlık Abdullah. Teşekkür ediyoruz. Geriye bir tane adamımız kaldı. O da tuhaf çekiciler. B üç Dolin. Vedat arkadaşımız Full Zoka buraya saldırı yaptı. Tek saldırıda indirdi sağ olsun. Aynen, gayet güzel. Oh, oh, oh. Canımsın, canımsın. Şu zokalar harikalar yaratıyor yani. Oo. Hey, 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 hey. <laughs> Geldik işin en güzel yanına. Maşallah var. Çek çekebildiğin kadar. <laughs> Kıskaçlar şaşırdı.
Tuhaf Çekiciler Adası Vedat arkadaşımız tek saldırıda indirdi. Eline koluna sağlık Vedat ve Fokstrot operasyonumuz da bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Timimizin eline koluna sağlık, gerçekten timimiz harikalar yaratıyor. Çok iyi ilerliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar on, onuncu kişiye ihtiyaç var. onuncu kişi gelir ve güçlü bir saldırı yapan birisi gelirse belki ileride birkaç gün sonra kale operasyonunu bile deneyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki video ve etkinlikte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.